25 Mayıs tarihinde Minneapolis şehrinde yaşayan 46 yaşındaki George Floyd'u sahtecilik şikayeti üzerine eşkal benzerliği nedeniyle gözaltına almaya çalışırken polis memuru Derek Chauvin'in genç adamı yere yatırarak boğazına bastığı şiddetin görüntüleri ortaya çıktı. Siyahi adamın ölümüne neden olan gözaltının ardından binlerce kişi olayı protesto etmek için sokaklara akın etti. Olayı protesto eden eylemcilerin görüntüleri çok geçmeden ülke genelinde kaosa dönüştü. Zira bu gösteriler polis terörüne yönelik tepkinin yanı sıra devletin organize ırkçılığına, salgınla birlikte artan işsizliğe ve çöken sağlık sistemine de topyekün bir isyanı temsil ediyordu. Bunun üzerine Minneapolis'te sokağa çıkma yasağı uygulandı. Protestoların önüne geçmek için Hennepin Bölgesi Başsavcısı Mike Freeman, Floyd'un ölümünden sorumlu tutulan Chauvin'in 3. dereceden cinayet ve taksirle adam öldürmeden yargılanacağını açıkladı. Amerika'da polis şiddetine karşı tepkilerin sembolü haline gelen Floyd için düzenlenen cenaze törenlerinin ilki Perşembe günü öldürüldüğü Minneapolis kentinde, ikincisi Cumartesi günü doğum yeri olan North Carolina eyaletinde düzenlendi. Bütün bu yaşananlara rağmen eylemciler protestolarına devam ettiler ve Chauvin'in bağlı olduğu polis merkezini ateşe verdiler. Amerika'yı yangın yerine çeviren ırkçı vahşetin alevleri Beyaz Saray'a kadar ulaştı. ABD'nin siyasi mabedine yürüyen protestocular polis barikatıyla karşılaştı. George Floyd gösterilerindeki şiddet olaylarının büyük oranda bastırıldığına işaret eden Trump, "Muhteşem bir ordumuz ve ulusal muhafızlarımız var. Ulusal muhafızların kullanılmasına çok gerek olmadı ancak Washington'da gizli servise çok yardımcı oldular. Gizli servisin Beyaz Saray çevresindeki protestolar için yaptıkları inanılmazdı" görüşünü paylaştı. Amerika'da başlayan ırkçılık savaşına tüm dünyadan da destek geldi. Bu destekle birlikte yaşanan gelişmeler iç savaş söylentilerini bile gündeme getirdi. Protestoların kısa sürede sisteme başkaldırıya dönüşmesi de devletteki paniği daha da arttırdı. Kritik yerlerde askerler sokağa inerken birçok eyalette ise OHAL ilan edildi. Eylemleri kontrol altına almakta güçlük çeken polis ve ulusal muhafızlar sert müdahaleler uygulamaya başladı. Özgürlükler ülkesi Amerika'da yaşanan bu gelişmelerin nelere gebe olacağını ise hep birlikte göreceğiz.